Oradan bakıyorum.
E, onu da yakalayınca bugün kısmet oldu. Karaciğer çok sevimli bir hayvan biliyorsunuz.
Evet.
Yani geyik olsun. E, herkese geldikleri için çok teşekkür ederiz. Bugün yine malum her ayın ilk cumartesi olduğu gibi bugün de bir sergimiz var. E, bu sergimizi biz geçen sene planlamıştık. E, kısmet oldu. Arkadaşımız Gürkan ile benim bir karma sergimiz oldu. Fotoğrafları gördük. Niyetlerimizi tabii bir şekilde defterimiz de var. Orada yazabilirsiniz. Şifaen de söyleyebilirsiniz. Bunun içerisine tenkitler de dahil tabii ki. Hiç biz öyle bir şey yapmayız, mümkün değil. E, herkese açığız. Fakat bugünün bir özelliği var. Şimdi e, başkanımıza da söyledim. Bu ay bizim burada beşinci yılımızı dolduruyoruz. iki bin dokuzun Temmuz'unda buraya adımımızı attık. Ne halden nerelere geldik ve bugün beşinci yılımızla beraber elli beşinci sergimiz de denk geldi. Evet.
Aslında ben herhalde İlhan Bey olmasaydı açmazdım diye
E öyle demeyin. <laughs> Kabahat hep bana yüklemeyin ama.
Cesaret edemezdim herhalde. Oradan da bir e, şey gelince bir motivasyon. Hadi yapalım dedik ortam. Sevindim açıkçası.
Ben ilk serginiz olması dolayısıyla sizi öncelikle tebrik ediyorum. İlhan Bey de beş yıldır burada. Ee, ve e, yeni ilk sergi açılışına da böyle bir motivasyonda bulunduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
E işte bu ay beş yılımız dolduk yani. Evet, doldu yani. Alıştık artık buraya da, evet. Tabii.
Hem gençlerin hem çocukların da bu sanat dalıyla ilgilenmesi benim için çok önemli. Bir çocuk bir çocuk bizim için her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim.
Evet.
Ee, ve sizden biraz önce duyduğum bir şey de iki bin on beşe kadar dolu herhalde, değil mi?
iki bin on beşin Nisan'ına kadar ve bunun içerisinde iki tane de okul var.
Harika. Ben öncelikle size, sonra size ilk sergimiz olması dolayısıyla ve siz gelen sanatseverlere, fotoğraf sanatı için burada bulunan hem Urla Fotoğraf Kulübü'ne, hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum.